Okur, kimisi ruhuma lanet okur. Fark etmez. Ben Allah hesabımı vereceğim. Beni kimse sevsin diye yalakalık yapamam. Askere polise silah çıkan bilmem ne edeni askerle polisle korursan, mecliste de konuşturursan, bir de benim vergimden maaş bağlarsan, acaba ya bununla dünyada bir devlet göstersinler, ben de bunlara haydi eyvallah diyeyim ya. Var mı böyle bir devlet? Bu devlet bölünmelidir diyene maaş veren bir devlet var mı ya? Milletin vergisinden, parasından, benim vergim haram olsun. Bu kadar Müslüman, milliyetçi, muhafazakar, milyonların paraları haram olsun. Bunlara nasıl milletvekili parası verilir ya? Bunları nasıl meclis başkanı diye oturum açıyor, oturum kapatıyor ya? Askere polisi şehit edene taziye yayınlayanlar be. O kafanın kapatılması lazım. Kafa nasıl kapatılır? Bu işe karışanın hepsine siyasi yasak getirilip vatandaştan ihraç edilmesi lazım. Ben e, iki bin yedilerde, iki bin dokuzlarda bu FETÖ meselesinde Türkiye işgal projesidir bu diyalog dediğimde ne uçuk kaçık adam yerine koyulup lafın hükmü bile yokken kafasına bomba yağınca anlayanlara yeniden söylüyorum. Bu tezim, bu da bu benden başka kimseden duymadım. Doğu Bey'den bile duymadım. Doğu